Cezayir'in tarihi, Kuzey Afrika'nın geniş kıyı ve dağlık bölgelerinde binlerce yıl öncesine uzanır. Milattan önce Fenikeliler ve Kartacalılar Akdeniz kıyılarında yerleşti, ticaret ve denizcilik faaliyetleri geliştirdi bölge. Roma İmparatorluğu döneminde Mauretania Caesariensis vilayeti olarak zenginleşti. Şehircilik, tarım ve ticaret gelişti. Roma sonrası dönemde Cezayir, Bizans ve Vandalların etkisi altında kaldı. yedinci yüzyılda Arap fetihleriyle İslam kültürü ve yönetimi bölgeye girdi, farklı Müslüman hanedanlıklar döneminde şehirler ve kültürel merkezler önem kazandı. on altıncı yüzyılda Osmanlı hakimiyeti başladı. Cezayir, Akdeniz'de önemli bir ticaret ve denizcilik merkezi olarak öne çıktı. on dokuzuncu yüzyılda Fransız işgaliyle sömürge dönemi başladı ve ülke uzun yıllar kolonyal yönetim altında kaldı. bin dokuz yüz elli dörtte başlayan bağımsızlık mücadelesi bin dokuz yüz altmış ikide başarıyla sonuçlandı. Cezayir, Cumhuriyet olarak modern devletini kurdu ve zengin doğal kaynaklarıyla ekonomik potansiyelini artırdı. Bugün Cezayir, Atlas Dağları, Sahra Çölü ve Akdeniz kıyıları ile hem tarihi mirası hem modern şehirleriyle Kuzey Afrika'nın en büyük ülkelerinden biri olarak dünya sahnesinde yer alıyor.